Evet canlarım benim, merhaba. Biz A yüz bire geldik.
Ben de buradayım.
Evet, hem hastaneden geldik, doğum hastanesinden, hem de biraz da market gezelim dedik. Hem de markette açılışı yapalım dedik, hem de ürünlere bakalım dedik biraz da.
Ha bak şuna çok tatlı.
Evet, gerçekten de çok tatlı ve fiyatını bilmiyorum.
Aa bu da güzel.
Şöyle bir peluş terlik.
Bu da güzel. Bunlar da güzel.
Fiyatı neymiş? yirmi dokuz lira, otuz lira. Şöyle bir arkası bantlı peluş terlik gelmiş. Geziyoruz, bakıyoruz.
Aynen Fortnite yapmıyor.
Hı? Çok güzel oyuncaklar var.
Gördün mü?
Gördüğünüz gibi.
<laughs> Aa.
Almişa'nın baya baya astımı artmış. Astım bronşiti artmış.
Evet, dokuz.
Günde dört kere hava vereceğiz. Doktorumuz öyle dedi. Şuruplar yazdı. Alerjik bronşit. Öyle dedik. Hem bir yandan videomu açayım dedim.
Anne açamıyorum. Okuma kitabımı çok merak ettim.
Yok, okuma kitabı değil annem. Bu senlik değil annem. Şurada da ne ürünler var? Kırtasiye ürünleri var. Bakalım bizlik ne varmış?
Kavanoz var.
Şurada tencereler gelmiş. Çay makinesi iki yüz doksan dokuz T L.
Pencere mi?
Şöyle yaklaştıralım.
İki. Yani ha, üç yüz sandım.
Yani ne? Tavalar var. Tava ne kadarmış?
On.
Fırın kabı yirmi üç T L.
Anne çok tatlı.
Şu sanırım.
Elimiz.
Fırın kabı da.
Anne bak.
Gayet de güzel.
Anne beni kurtar.
Ve yirmi üç T L'de bence uygun bir fiyat.
Anne beni kurtar.
Şöyle kameramı ters çevireceğim. Size daha net göstereceğim her şeyi. Bakın şurada ne gelmiş? Piranha'nın ne diyorlar buna? Şarjlı vidalaması ne kadar? iki yüz kırk dokuz lira.
Anne elimi.
Anneciğim sakin. Ah bu yaramaz bebek. Ah Almiş'in elini ısırıyormuş bu bebek ya. Şurada üç D'li kulesi yeni modeller var. Ve zeytinyağı fiyatlarına bakalım mı? İlk önce sütleri size göstermek istiyorum. Sütler ne kadar olmuş? Sütler dört doksan beş liraydı. yedi doksan olmuş ve sekiz lira olmuş.
Ben sütüm içtim.
Süt içemezsin annem, hayır.
Midem.
Böyle burada da plastik ürünler gelmiş. Çok amaçlı plastik ürün.
Aa anne.
on iki doksan.
Ben ne buldum?
Tabure kırk dört lira. Ne buldun? kırk dokuz doksan beş yani elli lira orkide bir litrelik zeytinyağı.
Aa,
bir litre mi o? bir yirmi beşmiş pardon. bir litre. <laughs> Bayağı çokmuş.
elli elli.
Bakalım marketin nabzını sizlerle. yüz otuz üç, yüz yirmi, yok, yüz otuz üç lira olmuş ayçiçek yağı yudum.
Nerede? yüz otuz üç.
Bakar mısınız? Ve ne kadar? dört buçuk litre, beş litre bile değil. Şurada da mısır özü iki litre elli dokuz olmuş.
iki otuz.
Şunlar sızma zeytinyağı.
otuz dört lira. bir litresi yirmi beş lira.
Anne buradan iki tane alsak iki yüz yetmiş, yetmiş altı lira.
Vera'nın. Orkide'nin kırk iki lira.
Anne buradan iki tane alsak iki yüz
Ne kadar? altmış altı lira.
altmış altı lira.
Heh, altmış altı hatta altmış yedi.
Sanki altında aynı sayılar varmış gibi düşündüm.
altmış sekiz. doksan dokuz, altmış sekiz.
Topladım.
Evet, aynen öyle. Şöyle şarküteri bölümü. Biz çikolata almaya geldik. Biz fakiriz. Fakir olduğumuz için biz nereden alalım çikolatamızı? Gel şu tarafa doğru gidelim.
Zaten girişte vardı çikolata.
Bir şey almayacağız. Bak buradan da istersen süt dilimi alabilirsin iki yirmi beş. İstiyorsan eğer ki canın istiyorsa.
Bak ben çikolata almayayım. Ama o da çikolata.
Çikolata oradan mı alacaksın?
İşte o da çikolata. Ama bu burada.
Ve yumurta fiyatı
Evet.
kırk bir lira olmuş. Bakar mısın?
Bugün A yüz birin neydi ya?
Evet. Neydi?
Şeyin açılışını
otuz sekiz lira da şu. Yani kırk bir lira, otuz sekiz lira güzel fiyatlar gerçekten de vallahi. Bir şey diyemiyorum. Battık.
demiyoruz artık.
Demiyoruz. Çikolataya devam. <laughs> Ne çikolatası alacaksın? Hadi bakalım. Almiş'i kırmadık.
Ben şimdi iki tane seçeceğim.
Hastane dönüşünde A yüz bire uğrayalım dedik. O yüzden de. Ne istiyorsun anneciğim? Hadi. Al anne. Ne istiyorsun? Hangi çikolatadan istiyorsun? Yine mavi şeker ve şey mi alacaksın?
Çikolata diyor şuna.
O çok pahalı gelir, onu alma. İki buçuk liralık. Bak şurada sevdiğin biraz sahtesi ama Vince'nin. İstiyor musun bunu? İstemiyor musun? Cino var. Ay benim çocukluğum Cino. Şu var bak, şunu da seviyorsan bak bundan da alabilirsin.
Şimdi ben sevmem. Ay ben de onu diyecektim.
Evet. iki buçuk T L gayet de uygun. Onu alabilirsin bebeğim.
Ben bunu ısıdı beğeniyorum.
Bakın Milkalar dokuz lira olmuş.
Milka sekiz.
sekiz doksan beş, dokuz lira. Şurada kahvenin yanında.
Şu.
Çıkacağız şimdi anneciğim. Bisküviler var.
Ay ya da ben şey mi alsam?
Ne yani?
Süt dilimi.
Süt dilimi mi istiyorsun? Vaz mı caydın? Sen bilirsin aşkım. Ne istiyorsan onu al.
Süt dilimi ya. Süt dilimi daha bir güzel.
İyi tamam. Onu yerine koy anneciğim. Ben çayların fiyatlarına da bakmak istiyorum.
Alabilirim elimden.
Çaykur Altınbaş beş yüz gram otuz lira. Demek ki bir kilosu altmış lira. Şurada Opa Ceylon Tea çay elli bir doksan beş.
Ay ben şey ben şöyle bir şarkı. Alan mı döndü, başım mı döndü, yoksa ki kim ayrı?
Hmm. Bakın şurada çoraplar var. Bebek eşleşen çoraplar iki lira doksan beş kuruş.
Aa. Bu badik, badik miydi?
Bayan patik çoraplar dört buçuk T L. Şöyle çok güzel çiçekler de var.
otuz dokuz doksan beşten başlıyor. Şu sanırım dokuz doksan beş.
Yapmacık mı?
Hı hı, güzel ama.
Canlı.
Atatürk canlı çiçeği on altı lira. Şu küçük olan.
Atatürk.
Kaktüs var. Bakar mısınız? Beton çiçeği.
Aa, kaktüs.
Gayet de çok güzel çiçekler var gerçekten de.
Kaktüs kaç T L? Kaktüs.
Şurada da yine telefon ürünleri var. Gel. Şuradan dönelim gel.
Bak burada da var.
Tabaklar gelmiş. Tanesi yirmi dört lira. İyi para.
Böyle yapsam kırılır.
Fırın kabı otuz dört lira. Arkadaki fırın kabı yirmi üç liraydı. Ama bu da güzel. Gerçekten de.
Küçük şeyler daha da pahalı. Ay bunu açmaya çalışıyorum. Aa.
Ve en sevdiğim şey waffle makinesi olmayan bir waffle makinem. yüz kırk dokuz lira bence uygun gayet. Hani almaya ce-, şeyi olan, durumu olan alır.
Sana bak. Ne buldum?
Gayet güzel. Çok hoş duruyor.
Bak ne buldum. Ne buldum?
Rende on lira.
Herhalde.
dokuz doksan beş.
Bardaklar var.
Çay bardakları otuz dört lira. İki ay önce yirmi dört liraya almıştım bu çay bardaklarını.
Aa üç de. Hadi üç buçuk.
otuz dört lira olmuş.
Aa üç buçuk.
Ama bak bunlar güzel. Şey olarak e, kahve sunum bardağı çok hoş bence.
Üç buçuk. Üç buçuk çok güzel.
üç buçuk T L. Bence güzel. otuz dokuz T L termos. bir buçuk litre yani bir altmış, bir altı litre kapsam.
Şimdi şu taraflara gelelim. Sular kaç lira olmuş? Sular ne?
Sular da pahalandı çocuğum.
Aa. Bizim su bir buçuk T L olmuş.
Burada yine eşyalar var.
Bizim su bir buçuk. Aa bu ne?
otuz dört lira.
Aa bu ne anne?
Ama vişne var. Kamp lambasıymış.
dokuz yüz doksan dokuz T L.
Şuymuş. Yok bu sinek öldürücü var burada. altmış dokuz lira. yüz doksan dokuz lira. Iglo'nun termosu var. yüz doksan dokuz lira. İyi para. Yine uzayan bahçe hortumu elli iki lira.
dokuz yüz doksan dokuz. Anne dokuz yüz doksan dokuz lira. Çok güzel. dokuz yüz doksan dokuz dokuz.
Gölgelikli salıncak. Ay, en sevdiğim şey yazın salıncakta böyle sallamak.
Ama bunu şimdi yapılacak.
<laughs> Deden yapar belki. <laughs> Cipsler. Çok cips, cips çok zararlı bir şey. Bu bebek şeyleri kızım. Onlar senlik değil. Geç. Bebek değilsin.
Basılmıyor.
Ve şurada da yine bakın çay tabağı var. otuz dokuz lira. Ben bunu alacağım ama oradaki otuz dört lira olanı alırım. Bu sade bir şey. Tabii sade sevenler için. Ama orada bayağı desenliler var. Tuvalet kağıtlarına bakalım mı? Bir ara onlar da bayağı modaydı ya. Kağıt havlu on dokuz liraya düşmüş. Tuvalet kağıdı sekizli yirmi sekiz doksan beş. Ne aldın Almiş?
<laughs>
<laughs> Pingui. En son ona döneceğini biliyordum ben, biliyor musun? Böyle geziyoruz, A yüz biri keşfediyoruz ve burada da en sevdiğim ürünler var. Hayvanlara yönelik. Çok güzel. Keşke her markette şöyle bir stand olmasını çok isterim.
Anne şimdi sana bir soru soracağım.
Çünkü bir de balıkları da düşünseler, bir tane balığımız var. dört aydır bizde hediye gelmişti, yaşıyor. Sokak kedilerini her gün besliyoruz. Beslemeye gayret ediyoruz. Her gün suyumuzu, mamamızı değiştiriyoruz.
Anne, anne. Bir şey diyeceğim. Şimdi buraya bak.
Hı.
Mavi güç mü sarı güç mü? Ablalarım abim size de soruyorum, anneme de. Sarı güç mü mavi güç mü?
Sarı güç, sarı.
Sarı. Sarı yumuş.
Ultra kireç pas sökücüymüş bu. Bu sarı güç her yerde kullanılıyor. Bu kireç ve pas sökücü olduğu için ben sarı gücü tercih ediyorum. İkisini de aynı fiyat on dört doksan ve on dört doksan ve çok zararlı bir madde olduğunu biliyorum. Ve şunu da öneriyorum sizlere. Arada alıyorum on bir yetmiş beş ve gerçekten de toz kalmıyor. Bir hafta sonra bile tozu aynı şekilde, yani toz hani olmuyor. Yani böyle bizim A yüz bir gezimiz böyle. Biz çıkıyoruz şimdi.
Haydi.
Evet, biz böyle evimize doğru gidiyoruz. Hastanede çekim yapmadık. Çok kalabalıktı hastane. Çok böyle bunaltıcıydı. Ben de ne aldım? Susamlı şöyle bir şey aldım.
Anne pembe.
Fungi aldık. Dayanamadık. Kaçamak yapıyoruz. Eve doğru gidiyoruz. O verilen iğne rahatlattı ama ben de filmi hala randevu alamadık. Bakalım. Çok uzun sürece veriyor. Allah büyüktür. Bekliyoruz bakalım böyle. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz canlarım benim.
Lay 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 lay.
<laughs>